Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Hepiniz video hoş geldiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz kamera yine beni izliyor ama izleyemiyor çünkü Sakar, Fakir ve Keko şu anda uykuda ve saat gecenin üçü. Size özel bir video hazırladım. Allah, sesleri geliyor. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün gece üçte ne yapacağız biliyor musunuz? Çıkacağız dışarı ve herkesin çektiği o korku videolarını izledim. Bugün biz de bakalım korkunç şeyler bulabileceğiz mi? Eğer hoşunuza gidiyorsa korku videoları da like atarak belli edebilirsiniz. on bin like'da da yeni video gelir. Haberiniz olsun. Şuradan bir yirmi beş kuruş alayım. Keko'ya veririz. Sakar kalk, Sakar. Sakar kalk. Sakar polis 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 kalk kalk. Sakar kalk. Kalk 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 kalk. Lan şaka yapıyorum, şaka benim benim.
Heh.
Fakir kalk, fakir. Fakir fakir fakir. Fakir kalk, fakir. Fakir kalk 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 kalk.
Ya, ne oldu?
Polis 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 lan, polis geldi polis.
Tamam de ona sabah sabaha gelsinler.
Nasıl adamsın?
F
F B I open the door. Keko kalk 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 kalk. Keko kalk.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Kalk kalk kalk, polis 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 bastılar, kalk kalk kalk, baskın
Ne oluyor? Aa, aa!
Ya bir
baskın.
Polis mi? Ne oldu? Ne yaptık biz?
bağırmayın, ne oldu?
Aa, aa! O, ne çaldım ben gene ya?
Ha dur şimdi. Bak nasıl korktun ama.
Aa!
<laughs>
Ya, ya var ya of. Yeter, trollemeyin artık ya.
Bu arada üçünüz de video hoş geldiniz. Kel fakirin saçları uzuyor arkadaşlar, bakın.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şöyle arkana dön fakir.
<laughs>
Arkadaşlar bakın, fakirin saçları biraz da olsun uzadı. Sakal da uzuyor.
Döndürdünüz?
Lan Keko, senin şu kaşların ortasını kesek ya, martı gibi olmuşsun ha.
Ya bak ya. Bu kaşlar özel üretim.
Özel üretim belli zaten, baksana biz. Oo neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Eci
Gelin gelin bak, vallahi bu biraz gizli, korkunç bir şey.
Önemsiz, önemsiz bir şeyse yatmaya giderim ona göre.
Bu arada pansiyon bizim oldu arkadaşlar.
Ben
Pansiyon sahibi artık bizi tanıyor, her odaya girebiliyoruz.
ben uyuyacağım biraz ya.
Önemli, önemsiz bir şeyse yatmaya giderim.
Al işte bak, ikisi de uyuyor. <laughs> Hayır hayır, bakın şimdi YouTube'da ben şey videolarını e, videolarına denk geldim arkadaşlar, korku videolarına. Biz de bugün bakın şu an gece zaten Minecraft'ta gece dışarı.
Aa, korkuyla işim olmaz. Görüşürüz. Hadi bay bay. Korkuyla işim olmaz.
<laughs> Ya bir insan bir insan bu kadar korkabilir mi gerçekten? Neyse fakircim,
Ne?
vallahi gelmezsen gece burada tek başına, bak üçümüz de gidiyoruz tek başına.
Gelene dokuz bin dokuz tane elmas.
Gel fakir.
Sen fakir.
Gel
Keko ne
<laughs>
gel imama gel.
güzel söylüyor lan.
Gel.
<laughs> Bu arada gelin şu videolarımıza bakalım.
İmama gel.
Aha bizim eski video çıktı. Yeni süper kahraman evimiz. Vay be, bunu Sakar bebek yapmıştı arkadaşlar. Neyse şuradan
Ben yapmıştım.
Evet.
kanalımıza giriyorsunuz. Bakın şurada subscribes var. Şu anda dört yüz seksen dokuz bin takipçiye ulaşmışız.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Şuradan siz de abone olmayı unutmayın. beş yüz bin abone olalım. Şimdi gece üç mü dört mü bilmiyorum.
Abi bir şey diyeceğim.
Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle
Bak.
Biz kaç aydır epey abone aldık, ondan sonra iki aydır abone alamıyoruz hiç.
birlikte
Hiç abone olmuyorlar.
Vallahi ben baktım videolarda da söylüyorum. YouTube'daki izleyenlerin, yani sizlerin arkadaşlar, çoğunuz abone.
Minecraft'ta devam ediyoruz. Evet, hepiniz videoya hoş geldiniz.
Lan açmayın lan şu videoyu.
Yanımda kimsecikler yok. Herkes
Ya beni çıldırtıyorsunuz ya. Vallahi ya ben gidiyorum. Şimdi gece videosu çekiyoruz. Dışarıda gördüğünüz her şey korkutucu olabilir. Önce ormana girelim bence. Hadi bakalım.
Tamam arkana bak arkana, ben bununla gidiyorum.
Hop bıçağımı çektim ben.
Vallahi herkes bıçak çeksin.
Ormana mı gidiyorsun?
Keko bıçağın var mı?
O, o, tabii ki de her zamanki gibi.
Aa, güzel.
Aa.
Ben şuradan, ben buradan gidiyorum.
Ben ne çektim?
Ormandan dalalım bakalım ne bulacağız. Şu anlık ağaçlar var
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Beni tek bırakmayın, beni tek bırakmayın.
arkadaşlar. Herkes dağılsın abi. Aha arı kovanı var. Arı kovanı gece. Lan tavşan var. <laughs> Tavşan mı?
Aa hacı işareti var. Hacı işareti var ileride.
Bu ne?
Pişirip yiyelim.
Ana koyun uyuyor. Dur rahatsız etmeyelim. Gece gece hayvanlar uyuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz koyun bile uyuyor.
Abi ileride hacı işareti var. Hacı işareti.
Aynen lan, gel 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 şey bulduk. Burası neydi?
Aa, ne?
Kilise.
O ne gördüğümü görüyor musun Sakar?
Kilise.
Bir dakika içinde görüyor
Lan
Aa, bir
musun?
canavar mı?
dakika.
Benim.
Abi siren kafa. Aa!
Ne? Siren kafa mı?
Saçmalama, bunlar bunlar siren kafa değil. Hadi bunları öldürelim.
Ben evime geri dönüyorum.
Abi
Lan ben bunları hatırlıyorum.
Görüşürüz.
yukarısına bak.
Ne?
Aa.
Evin yukarısına bak.
Evi
Oha! Harbiden siren kafa var lan. <laughs> Lan oğlum siren kafa var.
Aa, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Siren kafa. Sakar gel gel.
Abi tanıştığımıza memnun oldum. Ben eve gidiyorum. İyi eğlenceler.
Hayır fakir gel fakir. Dört kişiyiz lan.
Ben de gidelim.
Hadi bay bay.
Fakir dört kişiyiz. Gel buraya. <laughs> Ya niye kaçıyoruz ya?
Üç kişisiniz. Üç. Ben yokum.
Ben buradayım abi, gel buradayım ben.
Sakar bunu gel gel. Siren kafa.
Gecenin köründe
Allah.
Ya biz bunu öldürmedik mi?
gecenin köründe siren kafayla hiç uğraşamam.
Biz bu siren kafayı
Hadi bay.
<laughs> Doktor, ben sana geri geleceğim demedim mi?
dedin.
<laughs>
Nasıl geri geldin lan? Lan nasıl geri geldin?
Ben siren kafayım. <laughs> İntikamımı alacağım.
Bir şey değil.
Geceler benim.
Siren kafa beni duyuyor mu?
Duyuyorum tabii ki, ben herkesi duyar, görürüm.
Ne? Bir şey diyeceğim. Neden peki ben? Neden? Sakar'ı al.
Çünkü sen seçilmiş kişisin.
Beni alamaz ki ölüm çünkü.
Sen,
Korkuyorum ben de.
aha, sen Bay Doktorsun.
Tamam ben sana birini getiriyorum, onu al bekle.
<laughs>
Fakir gel su.
<laughs>
Fakir. Fakir. Gel.
Duydum.
Gel.
Duydum ya. Ne fakiri.
Gel Keko'ya alak.
Geçsene geç.
No no no.
İçeri geç.
Bir şey diyeceğim. Gelin Keko'ya alak, buna verek. Be vallahi bak benim peşimi bırak.
Eko nerede?
Beni mi alacaksınız?
Ne bakıyorsun?
Hayır. Kaçtım ki ben, kaçtım ki bir tane madene indim.
Keko! <laughs> Ya.
Ha, madene indik ya.
Siren kafa sana vuracağım böyle, gel buraya.
Lan bir kurtulamadık.
Siren.
Sakar öldüremezsiniz ke şey siren kafayı okla. Arkadaşlar ölmez ki o. O ölmez. Ya ne yapacağız biz ya? Oğlum ne yapacağız ya?
E bunu
Dördümüz birden saldırsak öldürür müyüz?
Hayır, ben evdeyim, yatıyorum, görüşürüz.
Vallahi gün, gü güneş de doğuyor gibi ama. Sakar saldır lan.
Aç kapıyı.
Yok güneş batıyor.
Evet. Sakar arkadaşlar tek yedi. Siren kafa. Ya bak ge Sakar'ı da öldürdün. Siren kafa. Sakar'a nasıl tek attın? Ne yaptın? Tuzak mı kurdun? Kapıda bir şey mi var? Ne var?
<laughs> Benim her yerde elim var, gözüm var.
Orada dönen bir şey var arkadaşlar bak.
Ben siren kafa.
Senin gözün yok. Sen bildiğin elektrik direğisin.
Sen niye gülüyorsun sürekli ya? Kendini bir şey mi sanıyorsun?
Evet, buranın en büyüğü benim.
Seni öldüreceğim. Bak seni öldürdüm, bir daha öldüreceğim.
Abi burada bir tane yok ki, üç tane var.
Nasıl üç tane var?
Vallahi gel bak buradan.
Siren kafa.
Kendini
Efendim Bay
Senden.
klonluyor bu.
Doktor.
Kendini klonluyor.
Oha. Oha. Lan bunları asmış buraya. Lan bunlar ne böyle? Fakir şunları öldür ya. Siren kafa git buradan.
Abi bir gelsene. Bir şuraya gel. Şu camdan içeri bir bak.
Seni almadan hiçbir yere gitmiyorum Bay Doktor.
Beni alaman ki, ben beni öldüremezsin.
Camdan içeri bak. Camdan içeri bak. Camdan içeri bak.
Gördüm gördüm gördüm. Ya arkadaşlar ne yapacağız ya?
Üç tane.
Sakar'ı da öldürdü. Gel Keko'yu alalım bari, gel gel. İki kişi biz bunu var ya nah öldürürüz. Yemin ediyorum öldüremeyiz. Hatırlayın üç kişi zor öldürmüştük arkadaşlar. Siren kafa. Sen bittin lan. Siren kafa öldürücü silah yapacağım.
Geliyorum geliyorum.
Tek atacağım sana. Siren kafa duydun mu bunları?
Bana hiçbir şey yapamazsın bana.
Tamam sen görürsün siren kafa.
Abi ben bir film izlemiştim. Bak bak bir film izlemiştim. Siren kafa veya herhangi birisi kendini kopyalıyor.
He?
Böyle bizi korkutuyor ama gerçeği kendisi başka bir yerde ama uzaktan kontrol ediyor. Yani bu gerçek değil ama klonları bizi öldürmeye çalışıyor.
Ne?
Gerçeğini, gerçeğini öldürürsek hepsini öldürmüş oluruz.
Oha.
O zaman gelin buna biraz mantıksal sorular sorayım.
Ama gerçeği nereden bulacağız?
Bakalım zeki mi?
Gerçeği de bulamayız ki.
Siren kafa! Duyuyor musun beni?
Erkek sen kendin çık.
Siren kafa duyuyor musun beni?
Efendim, duyuyorum seni Bay Doktor.
Bakalım İngilizce biliyor mu? Can you hear me?
Ne diyorsun?
Can you hear me?
Yes, I dozon.
Bir, bir... Sen nasıl siren kafasından İngilizce bilmiyorsun?
Seni öldürmek için görevliyim ben.
Va- vallahi bak ne güzel serimiz var.
İngilizceyi ne yapacağım?
Bizi boş ver. Bak biz burada çok güzel yaşıyoruz. Pansiyonda kalıyoruz. Paramız yok. Tarlaya falan gidiyoruz. Keko diye biri var bak, kaşları martı, onu al, beni alma. <laughs> Beni bırak.
Hepinizi öldüreceğim.
Ee bir dakika. Hepinizin içinde ben yokum tabii ki de. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Fakir. Siren kafa. Allah Allah lan bunlar var ya. Siren kafa fakiri getireyim beni bırak.
Bak sakın fakir al deme. Hayır.
Fakiri fa fa fakiri getireyim beni bırak.
Bak ben de...
Fakiri kutsayacağım ve öldüreceğim.
<laughs> Oo ben gidiyorum. Fakir geçmiş olsun kardeşim.
Bir dakika bir dakika. Yok yok hiçbir yere gidemezsin.
Fakir geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim.
Sattın beni sattın.
Ben pansiyona kaçıyorum.
Satıcı.
Umurumda değilsin.
Satıcı.
Umurumda değilsin. Sakar arabayı hazırla Sakar.
Fakir bebeğin kanı lazım bana.
Ben ben kayboldum, geliyorum geliyorum.
Fakir bebeğin.
Fakir senin kanın lazım diyor. Gel seni öldürek.
Dünyada başka birinin kanı kalmadı mı da benimkini istiyorsun? Kaybol.
Arkadaşlar bakın bu arada dünkü çektiğimiz video burada. Keko'ya kışkırtma yaptık.
Ben uyuyorum.
Siz de videoya izlemediyseniz şuradan kanalımıza girip izleyin, like atın. on bin like'da yeni video.
Abi Keko tek kaldı, Keko tek kaldı, koş koş yardım edelim.
Lan Keko neredesin?
Keko evde ya. Evinde evinde.
Ben korkudan odadayım.
Dur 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 dur.
La. Siz gidin savaşın.
Gel gel gel.
Bilgisayar oynuyor ya.
Siren kafadan korkuyorum ben.
Gel gel gel.
Gidin lan, gidin lan. La.
Sakar sen de gel. Sakar da gelsin. Heh.
Bilgisayar oynuyor.
Gidin odamdan ya. Ne oldu? Ne oldu?
Otur şuraya. Fakir sen otur kanka. Konuşacağız şimdi seninle.
Evet.
Gel Sakar sen de gel. Heh.
Ya.
Sen nasıl Adanalısın lan he?
Aa, tamam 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 tamam.
Sen nasıl sen nasıl Adanalısın lan? Orada üç kişi bir siren
Ya hayır hayır hayır.
Bıçağı yok, bıçağı yok, bıçağı yok.
kafayla savaşıyoruz. Bıçağın yok. Ondan sonra atar yap, anca laf yapıyorsun ha.
Aa.
Bu nasıl Adanalılık ya?
Ya.
Ben de Adanalıyım.
Ama siren kafa korkutucu. Ne yapayım?
Olsun. Korkmayacaksın. Niye korkuyorsun?
Siz gidin, ben arkanızdan geliyorum.
<laughs> Biz öyle öyle diyenleri biz çok gördük.
<laughs>
Örnek fakir arkadaşlar, bilenler bilir.
<laughs>
Ya o değil de bir şey diyeceğim. Gelin şaka maka ne yapacağız şimdi biz bunda? Bak gece üçte dışarı çıkalım dedik, siren kafayla karşılaşıyoruz ya.
Benim
Saçmalığa bak.
O kapıyı açmamız lazım abi.
yüzümden. Benim yüzümden.
O kapıyı açmamız lazım.
Bir
Bir dakika bir dakika.
Bence biz uyuyalım, sabah bir plan yaparız.
Hayır hayır. Ben sana demedim mi? Uğraşma diye böyle şeylerle.
İzleniyor ama.
Dedim mi demedim mi?
<laughs> Video izleniyor. Korku videolarını çok seviyorlar.
Ben geldim. Hadi görüşürüz.
Vallahi aslında doğru söylüyor. Şu an benim deli gibi uykum var ama.
Fakir sattı.
O zaman şöyle yapalım.
O,
Kalk kalk.
Ya.
Sabah kalkıyorsunuz. İlk işimiz yarın sabah kalkıyorsunuz. Siren kafa öldüren silah yapıyoruz, tamam mı? Tek atacağız ona.
o, tamam.
Tamam.
Tamam, bu kez ben de geliyorum, tamam.
Bu videoyu sizler de izleyenler bu videoya on bin like atın. Yarın videoyu söz veriyorum. Uğraşıp yapacağım. Tek atan bir silah yapacağım. Söz. Ama on bin like'da atmazsanız biraz gecikir, haberiniz olsun.
Ben de internetten satın alayım o zaman.
Keko.
Ha, efendim doktor, efendim.
Keko. Sana bir Adanalı sözü söyleyeyim mi?
Söyle. Bak, dur bak, bir şey yapma.
Bir dakika bekle. Şu
Bir şey yapma bak.
Abi şey diyeceğim.
horlayanı bir dakika ben geliyorum. Horlayanı bir bulalım. Gel fakir gel.
Kim oluyor öyle ya?
Fakir.
Burnunda kasap mı var burnunda?
Şunun şunun burnunu ostursana fakir.
<laughs>
<laughs> Yatağını kırdı.
Abi şey diyeceğim.
Ne alaka?
Kredi kartı versene. Silah alacağım. Silah satın alacağım.
<laughs> Senin yaşın kaç, silah satar. Hadi gidin yatağınıza. Ben de yatağıma gidiyorum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kafamın üzerinde Instagram ve TikTok hesabımız var. Bayağı eğlenceli videolar çekiyoruz. Oraya da göz atmayı unutmayın. on iki yaşın üzerindeyseniz.
Ha ha ha, sizle görüşeceğiz.
Yoksa Siren kafa sen bizi her türlü duyuyor musun?
Tabii ki de duyuyorum.
Tren kafa
O zaman bari bir bari video like iste.
Fakir, doktor hepiniz bittiniz.
Bari video like iste.
Videoya like atmayı unutmayın çünkü öleceksiniz. Ha ha ha.
Sevineyim üzüleyim anlamadım ki. Kendinize iyi bakın.
sesi çıkıyor ya.
Didn't even get to cross.